Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, nasıl internet üzerinden nasıl bir para kazanılır diye para kazanacağız. Anket cevaplayarak. Anketlerimiz şöyle, uygulamayı göstereyim. Uygulamanın ismini vereceğim ben. Açıklamaya koyacağım uygulamanın linkini ve e, açıklama kısmından bulabileceksiniz zaten. Buradan anket işlemleri diyorsunuz. Katılabileceğiniz anketler, genel bilgilendirme, anket doğru yanlış cevap yoktur. Böyle geliyor işte. Burada projeler kısmında anketler geliyor. Anket başı dört lira, üç lira, beş lira bu aralar. Kaçırdığınız anketler burada yazıyor. Kazanç işlemleri burada, ödeme talebi diyor. Ödeme talebine bastığınızda e, iki bin beş yüz cep paranız olması gerekmekte. Bende şu an altı yüz on cep para var. yüz cep para bir T L, iki bin beş yüz cep para ise yirmi beş T L yapar. E, paranız yirmi beş T L olunca çekebiliyorsunuz paranızı. Hemen buradan davet işlemleri dediğinizde kendi davet kodunuzda insanları davet ederseniz her kişiyi davet ettiğinizde on beş kuruş kazanacaksınız. Bunlar benim davet ettiğim kişi sayısı. Mükemmel bir e, insanları davet ederek mükemmel bir davet sayısına ulaşmış bulunmaktayım. Ana sayfaya geldiğimizde tekrardan burada gördüğünüz gibi altı yüz yedi biriken cep param var. Ee, insanları bu uygulamaya çekerseniz, yani davet ederseniz iyi para var. İlk başlarda haftada bir anket geliyor. Haftada ya da üç anket. O, o haftaya bağlı, yani ne geleceğine bağlı. Hiçbir şekilde belli olmuyor. Haftada her gün belki bir anket gelebilir. Ee, belki hiç gelmeyebilir. Yani burada e, önemli olan insanları davet edip ne kadar kazanabileceğiniz. Şu an altı yüz yedi cep param var. İnsanları davet etmeye çalışıyorum ben de. Ee, buradan kazanç işlemleri, ödeme talep ediyorsunuz. Ee, buraya I B A N'ınızı falan yazıyorsunuz. I B A N'ınıza parayı üç iş gününde gönderiyorlar. üç iş günü de tam üç gün. üç günde paranız I B A N'ınızda oluyor. Ee, parayı almak için direkt uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Açıklamaya bıraktığım linkten, şimdi açıklamaya link bırakacağım. Açıklamaya bıraktığım linkten uygulamayı indirip üye olup siz de kazanmaya başlayabilirsiniz. Herkesi davet edebilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Uygulama çok basit. Para kazanması çok basit.
iki bin beş yüz cep param olsaydı nasıl para kazanacağınızı da söyleyecektim. Yani nasıl çekileceğini. Ama zaten çok kolay. Kazanç işlemleri, ödeme talebi deyip kazanıyorsunuz. Kazanç durumuna baktığımızda bende şu an üç yüz seksen toplam proje geliri var. Bazen projeler geldiğinde yanlış cevaplar verirseniz, yani cevaplarınız birbiriyle çakışırsa direktmen sistem atıyor sizi. Sadece yirmi cep para veriyor. dört yüz cep para ya da üç yüz cep para vereceğine. Ben burada üç yüz cep para kazanmışım. yirmi cep para, yirmi cep para, yirmi cep para. Bak dört tane geldi. dördünde de beni attı. Hiçbir şekilde anlamadım. Burada geldiğinizde davet ettiğim kişilerden on beş cep para, on beş cep para, on beş cep para hepsinden kazandık işte. Şu an açıklamaya giderek bu uygulamayı indirip buradan mükemmel paralar kazanmaya başlayabilirsiniz. Uygulamanın, e, açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Oradan indirebilirsiniz. Normalden benden gidenlere, e, bir tane anket verecek bonus olarak. Benim verdiğim linkten giderseniz bir tane anket verecek bonus olarak. Gitmezseniz, e, normal bir hafta beklemeniz gerekecek. İyi kazançlar diyorum. İnşallah video yardımcı olmuştur. Kendinize dikkat edin. Verdiğim linkten indirebilirsiniz uygulamayı. İyi günler.